Merhaba, Işıkhan duyurdu, emekli ödemeler başlıyor. Hangi emekli grubu hangi gün 4000 lirayı hesaplarında görecek, bunlara bakacağız tek tek. Ayrıyetten emeklilerle alakalı bayram dönüşü bir çalışma olacak mı? Bu sorup soruşturulmuş ve bir cevap alınmış değerli izleyenler. Buna da bakacağız. 14.469 lira alanlarla ilgili özellikle bir gelişme de var. Değerlendiririz. Tüm emeklilere seyyanen zam talebi tekrarlandı ve son olarak dün konuştuğumuz emekliye yeni maaş sistemi başlıklı yazıyı değerlendirdiğimiz videodaki konu, o da ne zaman uygulanabilir? Bunu da değerlendirmeye çalışacağız bu video içerisinde. Şimdiden teşekkür ediyoruz videoyu beğendiğiniz, bağımsız yayınlarımıza destek olduğunuz için. Abone olup bildirim zilini açmayı da unutmamanızı rica ediyoruz değerli izleyenler. Hızlı bir giriş yapalım. Bayram ikramiyeleri meselesiyle ilgili Vedat Işıkhan bir açıklama yaptı. Dedi ki emeklilerle alakalı emekli vatandaşımızın bayram ikramiyesi ödemeleri Kurban Bayramı öncesinde 31 Mayıs'ta 4 Haziran tarihleri arasında banka hesaplarına yatırılacak. Emekli ve hak sahiplerimize toplamda 57,4 milyar TL bayram ikramiyesi ödemesi gerçekleştirilecek. Peki bu hangi gün yatırılacak? O da şöyle, yarın ilk Bağkurlulara bu para yatırılacak. Bir sonraki gün yani 1 Haziran'da emekli sandığı kapsamında aylık alanlara yatırılacak. SSK'lılar emeklilerin büyük bölümünü oluşturan gruba ise ne zaman yatırılacak? Onlar da bu parayı 2, 3, 4 Haziran'da alacak. Peki nasıl? Eğer aylığınız 17, 18, 19 tarihleri arasında yatıyorsa 2 Haziran'da alacaksınız bu parayı. 20, 21, 22 tarihi arasında alıyorsanız 3 Haziran'da alacaksınız. 23, 24, 25, 26 tarihinde alıyorsanızsa 4 Haziran tarihinde bu parayı alacaksınız değerli izleyenler. Bayram ikramiyeleri konusunu biraz erkene çekmişler, onu görüyoruz. Normalde bunu ayın 3'ünde başlatacaklardı. 5'ine kadar yatıracaklardı. Ama görüyoruz ki hani bu haftaki gelen tepkiler, işte bayram ikramiyeleri meselesiyle ilgili birkaç gündem oluşması bunu biraz erkene çekmiş görünüyor. Tabii çalışma yapılmaması, sessiz sedasız bu sürecin gelişmesi de ayrı bir tartışma konusu. 3000 lira 4000 lira oldu, tamam bu iş çözüldü gibi bir maalesef kamuoyunda da bir algı yapıştı. Son hafta işte biraz kıpırdanma oldu falan ama işte son haftaya bırakırsanız da 4000 liraya gidilir. Yani bunu bütün herkese eleştiri olarak söylüyorum. Siyasi kanat tabii ki. Burada emekli zaten mücadelesini sürdürüyor. Yeterince tepki gösterilemedi maalesef. Meclisten gelen tepkiler arasında mesela şu vardı. CHP milletvekili Cevdet Akay dedi ki 2018 yılında emekli ikramiyesinin kurban kesim ücretine oranı %117 idi. Yani 2018'de bu ikramiyeyi alıyordunuz, bugünle kıyaslayın. Bir kurbanlık alıyordunuz, %110, yani %17'lik kısımsa fazla kalıyordu. Paranız bu kadar da artıyordu. Şimdi ise bu oran %29. Bakın elinize geçen parayla sadece kurbanlığın %29'luk bir kısmını alabiliyorsunuz. Cevdet Akay'ın bu tespitini sizlerle de buluşturmak istedim. Şimdi emeklilerle ilgili bayram sonrası bir çalışma yapılacak mı? Bu konuyla alakalı gazeteci Olcay Aydilek Ankara'ya sorup soruşturduğunu ifade ediyor ve aynen şu cümleleri kullanıyor. Diyor ki en düşük emekli aylığı yasayla düzenleniyor. 6 ayda %18 enflasyon olursa bu en düşük emekli aylığı alanlardan 12.260 TL'nin altında olanlar, kök aylığı alanlar %18 gelirse yani sadece %18 olursa bir düzenleme yapılmazsa sıfır zam alacak. Yani siz Temmuz ayında eğer ki kök aylığınız 12.260 liranın altındaysa derse ki mesela iktidar biz işte en düşük aylığını düzenlemiyoruz. Bu sadece emeklileri %18 enflasyon farkı. Bu da zaten yasayla doğduğu için veriliyor. Bu kez burada sıfır zam riski karşı karşıya kalacak ciddi bir emekli kitlesi. Demiş ki bu aşamanın yolu işte yeni bir yasa diye söylüyor. Bu konuyu ben diyor sordum, soruşturdum. Emeklilerde yeni bir yasal düzenleme beklenmiyor diye bir cevap almış ve ayrıyetten sadece emekliler değil asgari ücrette ara zam olasılığı hemen hemen sıfır diye söylüyor. Gerçekten burada en düşük emekli aylığını bu şekilde es geçerlersek, çünkü toplumun ciddi bir kesiminde şöyle bir algı oluştu bir kere, onu söyleyeyim. Hani bu en düşük emekli aylığı her 6 ayda bir işte artacak, enflasyon oranında artacak, sıfır zam meselesi oluşmayacak gibi bir beklenti oluştu. Bu böyle değil. Bunu sadece en düşük emekli aylığı alanlar deneyimledi daha önce ama çok az deneyimlediği için bu tam toplumda yerleşmedi. Eğer bir yasal düzenleme yapılmazsa, yani iktidar kanadındaki yetkililer çıkıp biz işte emeklilerle ilgili bir çalışma yapıyoruz ama sadece en düşük emekli aylığı alanlarla ilgili bir çalışma yapıyoruz demezlerse sadece diğer emekli gruplarına 12.260 liranın üzerinde alanlara %18'lik fark gelecek ve bu süreç 6 ay daha böyle devam edecek. Bunu daha önce de söyledim. Diyelim ki totalde yılda emeklilerin alacağı rakam %30 olsun ve bunu Temmuz'da değil de bir kısmını 18'ini Temmuz'da değil de Ocağa bıraksınlar, totalde %30 versinler. Aynı hesap mı oluyor? Hayır. En düşük emekli aylığı alanlar ekstra ekstra hem bekledikleri için hem de hesaplamadan kaynaklı kayıp yaşıyorlar. O yüzden bu düzenlemenin bir tek en düşük emekli aylığı alanlarla ilgili değil, diğer emeklileri de kapsayacak şekilde emeklilere bir düzenleme yapılması gerekiyor. Şimdi Özgür Özel biliyorsunuz meclis kürsüsünden daha önce söylemediği emeklilere seyyanen zam talebini dile getirmişti. Biz de demiştik ki acaba bunu tüm emeklilere mi istiyor, talep ediyor diye katıldığı bir mitingde bunu yineledi. O kısmı bir dinleyelim, sonra devam edelim.
Biz emekliler için seyyanen zamdır, seyyanen zamdır.
Evet, tek talebimiz emekliler için seyyanen zamdır diye Özgür Özel açıklamasını yaptı. Bunu yineledi. Bunu ben önemli buluyorum. Çünkü bunu halı altına süpürdüğünüzde, işte geçici palyatif tedbirlerle bir gündem oluşturduğunuzda iktidar da onlara cevap vermek durumunda kalıyor. Şimdi belli ki burada ana muhalefet partisi tüm emeklilere seyyanen zam meselesiyle ilgili bir sürece girdi. Bunu tekrar tekrar söylüyorum, önemli buluyorum çünkü emeklilerin esas talebi bu olması lazım. Çünkü o unutturulursa başka başka şeyler karşımıza çıkabilir. Başka başka düzenlemelerle gelebilirler. İşte o düzenlemelerden bir tanesi dün konuştuğumuz emekliye yeni maaş sistemi diye Faruk Erdem'in bir yazısı olmuştu. Ve o yazıyı incelediğimizde işte mesela 4 tane şey karşımıza çıkıyordu. Aylık bağlama sistemindeki karma yapının sadeleşmesi, enflasyon artışının yeniden düzenlenmesi. Nedir bu? İşte 6 ay beklemesin emekli de bu ay enflasyon açıklandı. Diğer ayki maaşına bu hesaplanıp yatırılsın gibi bir şey. Bunun dışında bozulan aktüeryal dengenin yeniden sağlanması, sistemde kalmanın emekli aylığı açısından daha cazip hale getirilmesi. Tabii bu cazip hale getirilme meselesi de şuydu. Eğer çalışıyorsanız burada iki yola ayrılıyor bu. Onu söyleyeyim. Daha netleşmemiş bir vaziyette. Ya diyecekler ki buradaki şart, yani çok primi olana çok maaş meselesini anlatmaya çalışıyorum. Ya diyecekler ki burada çalışmaya devam edeceksin ama emekli olmayacaksın. Emekli olmadan çalıştıysan, işte atıyorum 10 yıl daha çalıştıysan maaşın daha yüksek olacak. Ya birinci yol bu olacak ya da mevcut emeklileri de kapsayacak şekilde emeklisin ve çalışıyorsun, sistemde kalıyorsun, uzun bir süre çalışıyorsun. O zaman diyelim ki 5 yıl 10 yıl sonra maaşın yeniden hesaplanacak, daha yüksek bir para alacaksın. Bu ne zaman yürürlüğe girebilir? Bir kere bu önemli bir düzenleme, geniş üzerinde tartışılıp bir araştırılması, yapılması gereken bir düzenleme. Her zaman olduğu gibi iktidar da bunu yaparsa, çünkü ciddi bir yerden bu mesele ortaya atıldı. OVP kaynak edinerek ortaya atıldı. Bu yapılırsa şunu söyleyelim, zamana yaymaya çalışacaklardır. Nasıl ev hanımlarına emeklilik ara ara böyle çıkıyor, gündem oluyor. Aynı bu meselelerde onlar gibi karşımızda olacak ama süreci de takip ediyoruz. Bir gelişme oldukça da sizlerle paylaşırız. Peki, teşekkür ediyorum. Bugün yine farklı yayınlarımız olabilir. Sizden ricam çıkmadan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.